Standart Oyunlar herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlere Windows 7'de sıklıkla karşınıza çıkan arkadaşlar bir hatayı göstereceğim. Bu hata arkadaşlar genellikle oyunlarda ve programlarda olur. Hatamız bu arkadaşlar, 0xC007B adlı şu göt hata. Bu arkadaşlar şeyden kaynaklanıyor. 32 bit mesela benim şu an sistemim arkadaşlar 64 bit ama bende 32 bit DLL'ler var. Bunlar şu an daha ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar ilk önce çözüme geçelim. Şimdi aşağıda size açıklama kısmında vereceğim linkten DLL dosyalarını indireceksiniz. Mesela dur bir dakika. Şimdi aşağıda şunları indireceksiniz arkadaşlar. 25 tane DLL dosyası. Bunların arkadaşlar kendim upload ettim. Aşağıda zaten linkten indireceksiniz. Hepsini kopyalayıp 64 bit kullanıyorsunuz arkadaşlar. CS WoW 64 klasörünü açacaksınız. Bu nasıl yapacaksınız? Windows şuradan CS WoW 64 klasörünün içine açacaksınız ama 32 kullananlar da Sistem 32'nin içine atsınlar arkadaşlar. Şu an ben 64 bit kullanıyorum. Hemen tüm dosyaları şöyle içine yapıştırıyorum. Sonraki 24 çıkışmalardan bunu yap diyerek kopyala ve değiştir diyerek arkadaşlar kurulumu tamamlıyorum. Ardından yaptıktan sonra arkadaşlar aynı hatayı almaya devam ediyorsanız şunu yapın. Yine vereceğim linkten Net Firework'ları yükleyin arkadaşlar. Size aşağıda vereceğim link 4.0 olacak. 32 bit ve 64 bit olarak bunları kuracaksınız arkadaşlar. Bunu kurduktan sonra da herhalde kurulumunuz tamamladıktan sonra büyük bir ihtimalle sorun falan kalmayacak arkadaşlar. Ve bir de şey var, visuallar var. Visual şeyler şunlar. Hemen size göstereyim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar aşağıda video render ediyor, montajlıyorum. Onun için biraz bilgisayar kasıyor, kusura bakmayın. Şunlar şurada bir dakika. Şu an arkadaşlar şunu büyüteyim. Evet. Şurada Microsoft Visual C artı artı 2008 falan. Bunları kuracaksınız arkadaşlar. Hem bakın 2005, 2008, 2012, 2013 burada da Studio'nun var. Bunlar onu ben önceden kurmuştum. Şunları kuracaksınız arkadaşlar. Bir de 4.5.1 ama size benim size açacağım 4.0 arkadaşlar. Net Firework'ten. Evet arkadaşlar, vereceğim linkten hepsini indiriyoruz ve kurulumu tamamlıyoruz. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere.